Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Survivor'ın gözde yarışmacılarından olan Evrim Keklik. Keklik bin dokuz yüz doksan İstanbul doğumludur ve yirmi dokuz yaşındadır. Birinci sınıftan itibaren Fenerbahçe Spor Kulübü'nde voleybola başlamış ve on yıl boyunca voleybol oynamıştır. Daha sonrasında Galatasaray'a transfer olan Keklik, Galatasaray'da bir yıl oynadıktan sonra Konya Ereğli Belediyesi'ne transfer olmuştur. Yaşadığı omuz sakatlığı sebebiyle voleybola ara vermek zorunda kalmış, sakatlığı esnasında Ankara Gazi Üniversitesi Besyo bölümündeki eğitimine devam etmiştir. Üniversitede dört yıl yüzme sporuyla uğraşan Keklik, üçüncü kademe yüzme antrenörü olarak mezun olmuştur. Üniversite eğitimini, eğitimi yedi yıl sürdüğü için iki bin on yedide İstanbul'a ailesinin yanına dönen yarışmacı sualtı hokeyine başlamış ve bir yıldır bu sporla ilgilenmektedir. Keklik bir spor kulübünde yüzme antrenörlüğü de yapmaktadır. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve, e, değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür eder-, teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. E, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.